Amerika'da 6 federasyonla 200'ün üzerinde derneğin çatı kuruluşu Türk Amerikan Birliği TUSKON'un desteğiyle düzenlediği Türk Amerikan Kongresi bugün açılış resepsiyonuyla başlıyor.
Amerika'da Türk toplumunu temsil eden 6 federasyonla 200'ün üzerinde derneğin çatı kuruluşu Türk Amerikan Birliği'nin TUSKON'un desteğiyle düzenlediği Türkiye-Amerikan Kongresi açılış resepsiyonuyla başlıyor. Washington'da bu yıl üçüncüsü düzenlenecek kongreye Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetlerle Amerika'dan çok sayıda hükümet yetkilisi, milletvekili ve senatörler, büyükelçiler, iş adamları, çok uluslu şirket, uluslararası kuruluş ve sivil toplum kuruluş temsilcileri, özel sektör yetkilileri, uzman akademisyen ve gazeteciler katılıyor. Türk dünyası ile Amerika arasındaki siyasi, sosyal ve ekonomik bağların güçlendirilmesine yönelik oturum ve etkinliklere sahne olacak kongrenin bu yılki teması enerji, ticaret ve kalkınma olarak açıklandı. Kongre, Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetlerle Amerika arasındaki mevcut ortaklığın geliştirilmesi, ekonomik işbirliğinin artırılması, Türk ve Amerikan firmalar arasında uzun vadeli girişimleri destekleyecek yeni fırsatların ortaya çıkarılması üzerine odaklanıyor. Tuscon Başkanı Rıza Nur Meral de kongrenin Amerika'da Türkiye ile ilgili farkındalığı artıracağına inandıklarını söyledi. Tuscon olarak Türkiye'de yapılmayanları yapmaya çalıştıklarını dile getiren Meral, yaptığımız her hareketin Türkiye'ye ilave bir katma değer oluşturmasına özen gösteriyoruz dedi. Rıza Nur Meral, Tuscon olarak geçen yıl Amerika'daki 20 eyalete 23 iş adamı heyeti gönderdiklerini belirterek bunun açık arayla Amerika'ya yönelik en etkin ve en güçlü fiili iş dünyası çalışması olduğunu kaydetti.
Döviz stratejistleri İtalya'daki siyasi